Vallahi şu anda <laughs> söylenecek güzel şeyler var tabii. Genç bir takım kurduk. Hani bu sene sezon başlarken bize çok eleştiri aldık ama genç bir takım kurduk. İnandık çocuklara. Gerçekten de çocuklar dört dörtlük. Hoca değişikliğinden sonra Cafer Hoca ile başladıktan sonra tabii takım bir şahlanışa geçti. 8 maçta 6 galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet. Çok iyi bir sonuç. Tabii bunun yanında ama şu da bir gerçek. Bu takımı da Hakan Hocam, Hakan Macit Hoca ile bir sezon başı anlaşmıştık. İlk 3 maçta 0 çekmiştik. Daha sonra hoca değişikliği yaptık ama yine de Hakan Hocama da ben çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu takımı kuran oydu. Onun da çok büyük katkıları var. Bazı çok sporcular bize kattı. O yönden de bize çok büyük bir avantajları oldu. Ama Cafer Hocam o farklı bir şey. Aslında biz Cafer Hoca ile anlaşırken bana çok da baskı geldi yani başka hoca ile ama ben Cafer Hoca'yı önceden de tanırdım. Ben bir samimiyetine güveniyordum. Başarılı olacağına da inanıyordum. Ve başarılı da olduk. Burada seyircilerimizden şunu rica ediyorum, taraftarlarımızdan daha doğrusu. Hani bizlere biraz daha fazla güvenmeleri lazım. Çünkü dışarıdaki insanlar sadece maç ve maç sonuçları ile ilgili kararlar veriyor. Ama biz bu kulübün içinde olduğumuz için çok daha bunun hazırlık dönemi vardır, farklı statüleri vardır. Onları biz daha yakından bildiğimiz için bizi yani eğer doğru kararlar vermekte biz daha şanslıyız. O açıdan tabii yanlış kararlarımız da olabilir ama hani önemli olan niyetlerdir. Amacımız eğer bu takımı iyi bir yerlere getirmekse elimizden geleni yapacağız. Doğru şeyler yapabiliriz. Yapacağız. Yanlışımız da olabilir. Muhakkak olabilir. Burada da eleştiriler alacağız ama yapıcı eleştirilere ben hiçbir zaman kızmam. Her zaman başımızın üzerindedir. Burada şimdi şöyle bir şey diyeyim. Yani şu çıkışla beraber futbol takımına artık ben hep söylüyorum bazı görüşmelerde biraz daha destek ihtiyacımız var. Özellikle siyasilerden rica ediyorum. Gerçekten bu takım yani şu anda mübalağasız Türkiye'de bizim takım konuşuluyor. Pazarspor konuşuluyor. Bu bütçelerle bu takım nasıl başarılı olur diye ben kulüp başkanlarıyla da bizim bir WhatsApp üzerinden paylaşma sitemiz var. Yani herkes gerçekten Türkiye genelinden çok büyük bir övgüler alıyoruz. Bu sadece bizim övgüler değil, bu pazar halkının da övgüsüdür. Yani pazar halkı da alıyor bunu. Çünkü bu Pazarspor, pazar halkının takımıdır ve buradan pazar halkı, pazar spor taraftarı da faydalanması gerekir, keyif yapması gerekir. Bu başarıdan payda çıkarması gerekir. Bunu yapabilirsek zaten hep beraber olursak Bu takımın çok daha iyi yerlere, ben pek sezon başlarında hedef koymayı sevmem ama şunu her zaman derim, benim olduğum yerde iddiasız hiçbir takım olmaz. İddiasız olduğunu bilsem zaten ben orada olmam. Yine bir iddialı takım kurduk. İnşallah playoff maçları, artık playoff şansımız var. Hiç belli olmaz bizi bu takımın nereye gidiyor. Çünkü genç bir takımımız var. Oynadıkça açılan, oynadıkça üstüne koyan bir takımımız var. Onun için nereye getireceklerine bakacağız. Biz de arkalarından destek olmaya devam edeceğiz tabii.